Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız ve abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Eğer abone olup like atmazsanız evinize gelirim ha. Buna göre yani. Bak beni sinirlendirmeyin, fıttığım da yok zaten. Oğlumla bir çakarım şöyle görürsünüz ha.
Bu yine bir tık kafayı yemiş arkadaşlar. Ama dediği doğru arkadaşlar. Bir like atıp abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Ve bugün o zaman Brawl Stars'ı Türkler yapsaydı nasıl olur arkadaşlar, onu izleyeceğiz. Zaten video sahibi Novariko abimiz. Ona da açıklamadan kesinlikle abone olun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel videoları var. Ve ondan sonra da ne yapıyoruz lan? He?
Bundan sonra da Brawl Stars oynayacağız.
Tamam, aferin lan. O zaman hızlı bir şekilde daha fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Ve videomuzu başlattık.
Acaba bu videoya 3000 like gelir mi?
Hadi bakalım.
Bence gelmez ama size güveniyorum.
3000 like.
Ha bu arada 100.000 aboneye adım adım yaklaşıyoruz.
Arkadaşlar. Bu arada size de diyor. Size de diyor. Bak size de diyor.
Destek çıkmayı unutma.
Evet, destek çıkarsanız gerçekten çok sevinirim. Ve Turkcell. Evet. Türk Telekom gibi lan bu. Ana. Aa. Mortis abi. Gündem 2. 2 bildirim var. Evet. Kankalar 276. VP grubu 10 mesaj gelmiş sanırsam. Bakkal var lan. Bakkalda ücretsiz bir şeyler var. Teke tek maç. Mahalle maçı. Oğlum ne lan bu? Aa. Eskiden ne güzel mahallede var ya maç yapardık be arkadaşlarla. Lan ne güzeldi o günler ha. 263 ne gelmiş lan? Bildirim gelmiş. Ayarlar mı? Türkçe değil zaten. Zaten bir tane yani Türkçe olması lazım zaten. Türkler yapsaydı sonuçta. Hazırlayanlar Ömer, Hasan, Ahmet, Burak, Enes falan. Oğlum göremedim. Müzik. Lan oğlum devamı nerede? Müzik. He doğru, telifli olabilir. Foxer seninle takım kurmak istiyor demiş ve kabul ediyor. Foxer abimiz geldi tekrardan.
Selamun aleyküm kanka.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ne yapıyorsun eşek yazdı. İyiyim sen ne yapıyorsun demiş. Kardeş neyse sesi konuşacak kardeş.
Selam bacanaklar.
Bacanaklar.
Selam bacanak, ne yapıyorsun?
Bana niye görüldü atıyorsun ibine?
Kanka telefon bozuk. Arada kendi görüldü atıyor.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Senin yalanını s**eyim Leon.
Hop!
Etmeyin eşek sıpa.
Lan!
Ramazan yaklaşıyor beyler. Kimler oruç tut?
Oğlum küfür etti.
Ben tutarım büyük ihtimal.
Ben de tutarım agalar.
Ben de tutacağım bu arada. Arkadaşlar harbiden şimdiden Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar herkesin. Ve devam ediyoruz.
Tutarım agalar.
Ben de tutarım.
Nova, bugün okul çıkışı ne yaptın lan? Bir yerlerde gördüm seni.
Kahvehanedeydim, dayılarla okey attık.
Dayılarla okey attık.
Niye gülüyorsun lan sıpa?
Niye gülüyor lan bu?
Beyler karakterlerin ismini gördünüz mü?
Ne lan karakterlerin ismi? Bombacı mülayim mi? Ana görünmez adam. Kaktüs. Oğlum bu Rey Mysterio. Hadi bakayım.
Kankiler bizim mahallede maç atak mı?
Kolasına yapalım.
Atalım.
Kaybeden kola alsın.
Kolasına. Vay.
Tamam o zaman birimiz hakem olsun.
Oğlum kola da pahalandı lan.
Ben olmam aga ya.
Tamam lan o zaman. Kazanan benle yapacak.
Tamam başlayak hadi.
Harbiden kolanın fiyatı kaç oldu acaba ya? Ben içemiyorum bu arada arkadaşlar, yasak da.
Başlayın spalar.
Eskiden 5 lira 10 lira falandı. Başlayın sıfalar dedi.
Topu önce Nova kaptı, bakalım nasıl bir hamle izleyecek. Oradan Leon spası.
Kim kazanacak, Nova mı?
Nova'yı sıkıştırmak istiyor. Başarısız olan Leon topu Mortis'e tekrardan kaptırıyor ve salak Leon gol yiyor.
Hadi bakalım.
İlk hamleyi gene Nova yapıyor ve topu almayı başarıyor. Leon topu kapıyor ve Nova'ya gol atıyor. Durum uzatmalara kaldı ve penaltı oynanacak.
Oo 1-1 şu anda durum.
İlk penaltıyı Nova kullanıyor ve eşek Leon topu tutuyor.
Ve eşek Leon.
Sıra Leon'a geçiyor ve Nova tutuyor. Ardından Nova tekrar penaltı kullanıyor ve gol.
Oğlum çok iyi olmuş lan video.
Harbi güzel yapıyor ya bu Novarico abimiz.
İlk elin galibiyeti Nova oluyor. <laughs> Salak Leon, noobsun oğlum sen.
Nova kazandı.
Kes lan konuşma sen.
Bro ikimiz yapıyoruz şimdi.
Kes lan konuşma sen.
Başlayın eşekler. Aralarında sıkı bir mücadele geçiyor ve eşek Nova topu kapıyor. Ama bir halt yapamıyor.
Oğlum eşek meşek diyorlar ha.
Brock Nova'yı öldürüyor ve galeye yaklaşıyor.
Aha gol atıyor lan.
Brock topu kaleye sokuyor. Bu sefer topu alan Nova galeye yaklaşıyor ve gol atıyor.
Vallahi attı 1-0. Hadi Nova attı 1-1 durum.
Maç uzatmaya kalıyor ve penaltı kullanacaklar.
Hadi bir tane daha atarsa güzel olacaktır.
İlk penaltıyı Brock kullanıyor ve salak Brock gol atamıyor.
Salak Brock gol atamıyor.
Şimdi sıra Nova'ya geçiyor. Aynı salak ta gol atamıyor.
Oğlum harbi çok iyi ya.
Sıra gene Brock'a geçiyor ve gene atamıyor.
Ah kendisine mi atıyordu orada?
Bu sefer Nova'dan ümitliyim derken gol atıyor.
Derken Nova gol attı arkadaşlar, güzel.
Maçın galibiyeti Nova oluyor.
Beyler ben ikinizde yendim kolayı, ikinizden biri alacak.
Ben almam aga, para yok.
Ben de almam.
Mızıkçılık yapmayın lan.
Aa,
Leon alacak aga, ben anlamam.
En kötü sen oynadın aga, alırsam Arap olayım.
almayacaklar lan.
Sizin yapacağınız işi seveyim emi.
Alırsam Arap olayım. Oğlum küfür edecek sandım. Buralarım desteklerinizi videoya like atarak ve kanala abone olarak gösterebilirsiniz. Ben de hemen atıyorum tabii ki şöyle. Bu arada video harbiden mükemmeldi arkadaşlar. Açılımda zaten Turkcell yazıyordu bildiğiniz. Zaten bu arada ben de Turkcell kullanıyorum. Oradan bir sanki sponsorluk almış gibi dümenden Novarico abimiz, bilemiyorum artık. O zaman yavaştan bence bir Brawl Stars'a kayalım arkadaşlar. Kayarken de siz oradan like'larınızı ve abonenizi atarken evet ben de kayıyorum o zaman. Evet oyunumuza geçiş yaptık arkadaşlar. Bu arada ben hala Battle Pass'i fulllemedim abi. Oynamıyorum çok fazla ve 40'ta kalmışım. Ve bununla bir güzel yani görevlerimizi yapmamız lazım, görevlerimizi abi. Ve bakalım hangi karakterle var lan? Aa bak bunda varmış. Bir de bence oynayabilirim arkadaşlar. Beni girelim abi. Çiftli dur lan, tekli de var mı görev? Varmış da bir dakika şimdi. Hangisi daha iyi olur? Tamam ya biz bir tekli girelim arkadaşlar. Hemen bir tane maçımı başlatıyorum. İnşallah kazanabilirim arkadaşlar. Birazcık kupada kasmam lazım. Artık bu oyunda gelişmek istiyorum ya. Vallahi bak sıkıldım. Bir ablamız aslında güzel bir ablamız. Yani güzel vuruyor arkadaşlar. Sağlam sopası var da. Abi sıkıntı şurada. Uzak karakter değil ya. Uzaktaki yani biri sıkarsa sıkıntı olabiliyor. Hemen şimdi şu kutumuzu bir toplayalım arkadaşlar dümenden. Ve tamamdır. Bunu bir alıyorum ve ortaya acaba girsem mi? Ortada beleş kutular var da. Aha şurada bir tane elemancık gördüm mü? Hocam. Hocam yani sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dostum benim? Nereye geliyorsun ya? Oğlum adam çalının içinden atıp alıp duruyor da yani. Neden böyle bir şey yaptı? Ben hiç anlamadım bu arada. Ve şurada da iki kutu varmış abi. Yani gelmeden bence alırım gibime geliyor. Konuşamadım bir tık ama olsun abi. Yapacak bir şey yok. Arada böyle dilim dönmüyor abi. Niye bilmiyorum. Sürekli abi dedim <laughs> neyse onu da bilmiyorum. Çok takılmayın arkadaşlar. Hemen şunları bir toplayalım. Ve beleşten enerjilerimize konduk abi. Şuradan da bak biri gelecek sanırsam. Ve gel de seni de bir yiyeyim dostum benim. Bak 6 tane yükün gelmiş derken sana şöyle hop bir daha vurdum. Oğlum vursana lan. Hop bunu aldım da. Hocam şurada bir tane elmacık var. Bana inşallah dalmaz. Almadı zaten. Niye dalmadı bilmiyorum. Hop hop saygılar. Hop lan oğlum nereye kaçtı lan? Neyse bunu da aldık arkadaşlar. Güzel bir şekilde bunu da yani almayı başardım abi. 10 kupa temiz. Ve bakalım görevlerimiz artıyor mu? Artarsa mükemmel olur derken tam bir tane arttı. Acilen bu Battle Pass'i bizim fulllememiz lazım ve o efsaneviyi alacağım abi. O efsaneviyi kesinlikle almamız lazım. Tekrardan girdim. Hadi bakalım. Birazcık win aldım arkadaşlar. Aa benim karakter var bak maymun. Bununla da artık bir oynamak istiyorum arkadaşlar. Harbiden o karakteri de bayılıyorum yani. Zıplaya zıplaya oynuyor yani. Tam benlik abi maymun gibi. <laughs> Neyse tamam. Bunu bir indirelim hızlı bir şekilde. Şebeklik yapmayacağım. Harbiden şebeklik yapmayacağım bu sefer. Ben şuradaki temizinden kutularımı toplamak istiyorum abi. Şurada biri geldi bu arada. O ona dalacak. Ben de arkasından şöyle bir dalabilirim bence diye düşünüyorum ve bunu aldım arkadaşlar. Çok güzel. Bak benim maymun kıçar burada işte. Aha.
Aha. Güzel. Ama o maymun çar bana gelmesin de bir anda, inşallah gelmez de. Dur lan, adam kutuya konmaya çalışırken ben de bir anda şöyle dalsam peki. Hop hop hocam saygılar abi. Seni de aldım, yenilmez. Ama bana karşı yenildi. Neden? Yani adın yenilmezmiş. Pek hoş olmadı. Pek adınla uyumlu olmadı. Burada biri vardı abi bu arada. Nereye gitti o adam? Aa burada. Oğlum ne yapıyorsun lan? Tövbe bismillah. Aa tek attım. Oo ulti bastı eleman. Ulti bastı, hiçbir şey olmadı ki oğlum. Vallahi zararı bile dokunmadı abi. Sinek gibi böyle vız vız vız. Oo lan ne yapıyorsun burada? Korktum. Lan oğlum öyle bir anda gelir mi? Baz gelmiş bir de. Vallahi ayıpsın he. Adam çaldı da böyle sinsi sinsi yılanlayarak gelmiş abi. Harbiden neden böyle yapıyorlar bilmiyorum derken görevlerimiz de olmuş. Hemen şöyle bir Battle Pass'teki şeyleri de alacağım arkadaşlar. Güzel güzel. Bakın arkadaşlar bunu fullleyeceğim ve acaba efsanevi şeyden ya güzel güzel bir karakter gelir mi ya bilmiyorum ama hadi bakalım, yok bundan gelmedi bir şey abi. Ve şuradan elmaslarımızı toplayalım. 30 elmas beleş daha aldım. Bak kesinlikle bu kostümü almam lazım. Neydi lan bu kostüm? Colette, bir dakika, Colette mi bu? Yok lan Melody'ymiş oğlum. Colette alaka bu işte benim Max Brawl Stars bilgisi arkadaşlar. Bunu acilen fulllemem lazım bu Battle Pass'i. O yüzden bence birazcık da oynayalım arkadaşlar ve bakalım başka karakterlerle neler varmış görebilir miyiz? Bir ablamız da hala var. Ben bunu oynarım bu arada harbiden. Girelim arkadaşlar son maç. Oğlum bir dakika, neden burada kutu 3 tane var lan? Beleşe konarım ki. Nerede beleş oraya yerleş abi. Armut gel ağzıma düş dedi resmen yani. Öyle bir şey yani. Tamam güzel. 3 enerjiyle başladık ve bu maçta kesinlikle winlememiz lazım. Ono. O ne lan, o çar neymiş öyle? Bibi'ye benziyor lan biraz. Dur şunu ben dalarım bu arada. Ama nasıl benim dalarken öldük lan. Vallahi ölüyordum ve ama sen buraya gelirsen ölürsün derken bir daha vurdum. Aa vurdum. Vurdum arkadan. Bu mahlukatın ismi neydi? O mahlukat gölü işte. Evet anladınız siz ve buradaki büyücü ablamız da saygılar yani. Bir dakika şimdi hocam. Sen, bu beni alabilir mi abi? Bu beni inşallah alamaz. Bak Melody galiba la bu. Bir şeyler atıyor ama ben seni sokmam bu arada. Ben buradan girerim içeri ve orada adam vardı sanırsam onu almam lazım arkadaşlar. Bakın şurada bir tane elemancık var. Ben seni şöyle bir yakalamışken aa nasıl vurmadı? Lan nasıl vuramadı? Oğlum ölmesi lazımdı. Bir tane beni dojladı mı acaba ya? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar da maalesef ki alamadım. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzda keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak veya abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Ekrandaki çıkan videoları da kesinlikle ama kesinlikle izleyin arkadaşlar. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.